Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bir peygamber tanıyorum. Hazreti Yusuf ile ilgili bu zamana kadar üç tane sorumuz geldi. L G S'de bir soru geldiğini, Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek yayınladığı sorularda bir soru olduğunu, TEOG sınavında ise bir soru geldiğini söylemiştim. Soruları konularına göre görmeniz ve son tekrar yapmanız için paylaşıyorum. Videoyu durdurup soruları çözebilirsiniz. Anlamadığınız yerleri yorum kısmında belirtirseniz ben de soru veya sorularınız hakkında yorumlarımı yapabilirim. Cevap anahtarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Önce bir tekrar yapalım, sonrasında sorulara bakalım. Anahtar kavramlara baktığımızda Hazreti Yusuf Kur'an-ı Kerim'de kıssaların en güzeli olarak anlatılmaktadır. Güzel ahlakıyla arkadaşlar övülmektedir. Çocukken bir rüya görüyor. Rüyasında on bir yıldız, bir güneş ve bir ayın ona secde ettiğini görüyor. Rüyasını babasına anlatıyor. Sonrasında bazı başından geçen hadiseler var. Kardeşleri tarafından kuyuya atılışı, Mısır'da arkadaşlar köle olarak satılışı, sonrasında bir iftiraya uğruyor. İftiradan sonra bir hapis hayatı yaşıyor. Hapis hayatından sonra arkadaşlar rüyaların yorumu öğretiliyor. Bir rüya yorumu yapıyor Mısır kralının. yedi yıl bolluk, yedi yıl kıtlık ve rüyanın gerçekleşmesi hadiseleri anlatılmaktadır arkadaşlar. Hazreti Yusuf kıssasından iffet, sabır, tevekkül, vefa ve sadakat kavramlarına ulaşabiliyoruz. Hadi gelin sorulara bakalım. iki bin yirmi bir yılında L G S'de çıkmış soruya baktığımızda bir metin verilmiş. Metinden Hazreti Yusuf ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır ifadesini bizlere sorduğunu görüyoruz. Diğer bir sorumuza baktığımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek yayınladığı soruda bir tablo verilmiş. Tabloda arkadaşlar Hazreti Yusuf'la alakalı Kur'an-ı Kerim'de geçen sözler veriliyor. Eşleştirilmesi isteniyor. Buna göre numaralanmış ayetlerden hangileri yer değiştirilirse tablo doğru oluru bize sormaktadır. Diğer bir sorumuza baktığımızda iki bin on yedi yılında çıkmış TEOG sorusu arkadaşlar. İki tane ayetimiz var. Ayetlerde Hazreti Yusuf ile ilgili aşağıdakilerden hangilerine, hangisine değinilmemiştir ifadesini bizlere soruyor. Konularına göre çıkmış sorulara bakacağımız bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.